Abi oyun öldü.
Sezon dörtte kalmış.
Oyun öldü. Kesin karşıdaki üçlü doldur.
Aynen dolu.
Dolu.
Tamamdır.
Tepeyi alırız abi.
Abi alırız da arkalanırız bak ha burada.
Bizi görmüş galiba.
M dördü al abi direkt. Neredesin?
Baygın geliyor. Bas orayı. Bas orayı, bas bas. Birisi gitsin.
Ben
Bas bas bas. üç kişi gidiyoruz abi, tek seferde.
Sağa git, daha sağa koşacak.
beyler iki kişi gidin, iki kişi gidin.
Sağa koşacak. Sağa koşuyor. Vurdum birazcık.
Bas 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 bas. Kapat kapat.
Mehmet sen de.
Şurada. İşaretimde. Yedi biraz. Baygın. Bir tane daha baygın. Şurada.
Kardeşim.
Helal.
Sırtlı onu.
Yo yo sıkamadık, hallettik.
Şurada baygın.
Nerede abi diğeri?
Orada orada. Orada işaretimde
Nerede
Yerde mi?
şurada.
nerede?
Aynen baygın.
Dur tava aldım dur. Nerede?
İçeri girmiştir o. İkinci katta değildir ama.
Abi gerçek adam gerçek adam burada burada.
Üst katta.
Tamam abi.
Baygın değilmiş bu arada.
Ben bir tane bay... Aa ben bay...
Baygın değildi o.
E bayılttım bir tane yazdı.
Abi ayaktaymış.
Beyler adam çatıda.
Aynen çatı var.
Çatının neresinde?
Şu kolonun arkasında.
Ee, bir bomba atsana. Aynen kolonun orada bir bomba atsana oraya.
Bak.
Orada değil demek ki.
Hiç geçiyor
Aha.
Orada orada.
arkadan.
Gel tel.
Onlar ekip bu arada kanka.
Memo. Canım.
Adam mı?
Seni alamam ha.
Yo yo.
Araç geldi. Memo araç geldi.
Rampada durdu ya.
Bizim araç nerede kanka?
Kanka arkamız geliyor.
Aynen gördüm. O iyi skovum yok.
Musab. O adamı o adamı bir alsam var ya.
Abi yukarı bakın ben geçeyim.
Yok abi.
Hala aynı yerde mi?
Aynı yerde, aynı yerde.
Hainlere bak. Al bismillah.
Şuradan bir soldan baygını.
Tamam bu öldü abi.
Tamam, çok iyisin.
Öyle mi?
Lan yanlış şekilde tava attım.
Şu rampa gibi bir yerde araç durdu sanki ya.
Ne öldü abi?
Burada burada baygın yaptım işte.
Ora değil, bir de arka tarafta durdu.
Nerede bayılttın?
Abi o McLaren mi? Orada iki kişi vardır o zaman ha.
Yok üç. En az üç.
Nerede bayılttın?
Şey bu Jesko değil. Bak şurada.
Burada da A V M var bu arada.
Aa bak yakın yakın. Memo gördün mü? Birisi burada bak.
Gördüm gördüm gördüm.
Öldü mü? Lan bunlar iki mi?
Hayır hayır. Şurada.
Tutmamış.
Bomba attığım yerde biri he. Haberiniz olsun.
Tamam alıyorum.
Neden tutmadı ki? Oha.
Bence arkadan sıkıyorlar ona.
Abi en arkada var mı bir şey?
Orada var sadece benim bildiğim.
Havaya yediler. Başkaları.
O bir tane
Ha şu işte.
Aa, abi gördün değil mi
atarım hiç ya.
Hain.
Ersin abi?
Nerede?
Bak solunda. O senin bomba attığın yer ya bak.
Sol mu?
Kafa çıkardı oradan bak.
Aa aynen.
Abi yapma.
Ne?
Beyler yakın oynamanız lazım abi.
Yani.
Musab
Ersin, Ersin, Ersin çık yere.
Sorun
Ben sola
Sorun yok.
yok, sorun yok.
doğru yılanlıyorum ha.
Bekle Memo,
Tamam ben de o zaman sağlı
Çarpınca
ben yapacağım ya.
oynayayım.
öleceksin ha.
Uzak.
Tamam biz ikimiz sağlı oynayalım o zaman. Benim mermi yok ya.
Abi hareketi ben yapıyorum.
Musab yakın oynasan Ersin'e.
Musab sana oynayacaklar bak. Abi Musab oynuyorlar.
Bekle Musab.
Kaç kaç? üç kişi.
üç mü? Oğlum benim adamı niye kaldırmadılar o zaman?
Abi bence arka tepeden sıkmış olabilirler.
Ya ben ta geniş alıyorum ha.
Bence yakın oynayın, üç kişi daha iyi olur.
Ama hiç şey yapma. O zaman.
O şey var.
Ben bir şey yapmıyordum ya. Ben yılanlıyordum şöyle sola doğru da.
Ya geçti artık ya Musab.
Buraya araçlarlar diye.
Abi seni vurabilir ha geçerken.
Musab araç lazım ha.
Evet evet dönüyorum mecburen şu an. Ta geniş. Fury de dolu ya.
Araç var ya bir tane.
Ben aldım.
Kanka Ersin.
Beyler bu adamların lootu nasıldı? Bunlara bir bakalım.
Çok iyi abi, A V M, A V M her şey var.
Kabım yok ya. Ulan şunları var ya bir sprey atsam bayağı bir baygın olurdu orada. İlk geldiklerinde.
O küçük odada var ya adam ayaktaymış ha. Bir tane yedi tavaya da ölmedi.
E kim baygındı o zaman ya? Ben birini vurdum bayıldı yazdı.
Beyler alan verdi.
Belki başkası olmuş.
Beyler beyler şurayı almanız lazım hemen.
Alanı verdi aynen. Direkt alın abi.
Ben geliyorum.
Ya burada bayılırsan sıkıntı.
dört x alacağım mecburen.
Ben burada geçmiyor mu?
A V M'yi alsan abi, mermisi bende.
Ha. Bende A V M var. Eyvallah.
Siz de al.
Bir tane daha var burada. Bunlar tepeye geldi.
Aa, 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 aa,
Abi burayı öyle bir hale sokmuş ki adam geçemiyorum, hiçbir şey yapamıyorum.
aa. Abi bunlar onlar galiba.
O kadar şükür.
İki miymiş?
Ersin abi üç var.
Ya biri öldü, onu almadılar da. üç alırım.
üç alacak mı?
Şuradan mı
Alırım.
Tamam.
geçtim?
Abi Araplar Türkçe küfür öğrenmiş ya.
<laughs>
Adam çıldırdı ha. Nasıl öldürdüyse ha.
Hızlı bir de ya. Fazla sürmedi.
Adamına kızıyordu bir sesi ilk açtığında. Nasıl öyle sürersin?
Vay! Bas. Kaç baygın?
Ha çaldı.
Aa bu muydu ya? Buydu galiba.
Evet.
Buydu buydu.
Çatıda bayıldım abi.
Yukarıda şey yapan.
Bu kim?
Şekil yapan buydu yukarıda.
Arkaya doluydu ha, haberiniz olsun abi.
Bunun arkadaşı da olacak.
Arkaya bir cover atsanıza.
İsmini aldım onun ya.
Abi bunlar Arap teşkilatı.
Lan tam Arapların olduğu oyuna denk geldik zaten full.
Aynen full olarak. Nerede adam?
Bu tek olabilir mi içeride evde?
Çatı değil değil mi?
Çatı değil. Ben o yatanı...
İnşallah geri çalmazlar. Güzel.
Abi çatıda haberin olsun.
Musab şu kalkanı kıramıyor mu?
Dur bir dakika, bir dakika.
Lan.
Ya.
Çatıdakine dikkat edin beyler.
Sakin ol. Sakin ol şampiyon.
Aha.
Ya yapma be.
Abi şurada ha şu an. Haberiniz olsun.
Abi orada iki mi var?
Evet.
Kamyonun şeyin tankın arkasında çatıda.
Musab sen şu sağdakini görüyorsun ha, kaya arkası.
Lan bu bomba nasıl geldi?
Ben onları vurayım mı ki? Onlar zıplıyor. Ben
Bak
Abi zıplıyor mu?
görebiliyorum.
bomba attı.
Zıplamıyor.
Bomba atıyor.
Sıkıyor mu belli değil.
Zıplayıp bomba atıyordur.
Abi vuruyorum o zaman.
Musab alana gitmek istersen. Sen kaç saniye?
Ben alandayım.
Lan nasıl?
Zıplamıyor onlar ya.
Şuraya çarpmış, mermiye bak ya.
Gidin alanı ortalayın, hepsi gelecek zaten.
Bana gelseniz abi. Birini çekin.
Bak bak o Türkler sıkıyor. Musab.
Aynen Türkler atıyor.
Göremiyorum.
Geleceğim bir dakika. Belki onlar da Arap'tır.
Abi aracı Arap değil herhalde ya.
Hiç canı yok onun.
Tamam kalkan.
Ya oha.
Ay.
Memo.
Ersin.
Bekle, araca binme sakın. Aracı gösterme şu an. Heh, tamam.
Tamam sana sıkanı vurdum abi. Body var.
Musab bu tarafa bakman lazım. Atlayın abi atlayın.
Arka bir baygın daha. Fury evi. Alan dışı kaldı abi.
Memo kalkan parası lazım.
Atlıyor. Abi body shot yedi vursana.
Ben bir kalkan attım.
Görünmüyor ki.
Ya ölecek, alan ölecek. Body shot yedi.
Gözükmüyor.
Sağ da önemli bak ha, sağı unutmayın.
Sağ, sağ öldü, sol da öldü abi.
O öldü, o da öldü, son bir.
Hepsi öldü.
Son bir. Sakin ol, sakin oynayabilir.
Son bir bak şuradan bir yerden tarıyordu. Şu kaç. Ha öldüm.
Nasıl ya?
Eyvallah.
on yedi puan.
yirmi yedi öldü.
Bana herhalde on verecek.